Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Hale Akbeniz. Yeni bir haftada borçlanma araçları birincil piyasadaki önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. 19 Mayıs haftası borçlanma araçları birincil piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin 2 ay ile 1 yıl arasında değiştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 9 tane ihraçla devam etmektedir. Aynı banka ve banka dışı finans kurumlarının önceki hafta gerçekleşen benzer vadeli ihraçlarına baktığımızda genelde borçlanma maliyetlerinde 200 baz puan seviyelerinde bir düşüş gözlemliyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda QNB Bank 182 gün vadeli ihracını %47,5 oranla 1 milyar 470 milyon 350 bin lira olarak tamamladı. Bu ihraç sonucunda 26 Mayıs itibarıyla yurt içinde tedavülde QNB Bank'ın yaklaşık 13 milyar 450 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda 2-4 aylık vadede Ak Yatırım %48,75 oranlı 42 gün vadeli ihracını 400 milyon lira, Oyak Yatırım %48,5 oranlı 67 gün vadeli ihracını 600 milyon lira olarak tamamladı. 6 aylık vadede Q Yatırım Bankası değişken oranlı 180 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Alternatif Finansal Kiralama değişken oranlı 180 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, QNB Factoring %50 oranlı 182 gün vadeli ihracını 349 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası %50 oranlı 182 gün vadeli ihracını 500 milyon lira, TEB Factoring %49,5 oranlı 182 gün vadeli ihracını yaklaşık 275 milyon lira, MNG Factoring değişken oranlı 182 gün vadeli ihracını 110 milyon lira, Aktif Yatırım Bankası %47 oranlı 182 gün vadeli ihracını 5 milyar lira, Deniz Factoring ise değişken oranlı 183 gün vadeli ihracını 560 milyon lira olarak tamamladı. 12 aylık vadede ise İş Finansal Kiralama %48 oranlı 364 gün vadeli ihracını 500 milyon lira, Sümer Varlık Yönetimi değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 240 milyon lira, Quick Finansman ise %56 oranlı 390 gün vadeli ihracını 450 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 26 Mayıs itibarıyla yurt içinde tedavülde Ak Yatırım'ın yaklaşık 1 milyar 300 milyon lira, Oyak Yatırım'ın yaklaşık 3 milyar 450 milyon lira, Q Yatırım Bankası'nın 800 milyon lira, Alternatif Finansal Kiralamanın 100 milyon lira, QNB Factoring'in yaklaşık 5 milyar 600 milyon lira, Nurol Yatırım Bankası'nın 14 milyar lira, TEB Factoring'in 575 milyon lira, MNG Factoring'in 110 milyon lira, Aktif Yatırım Bankası'nın 24 milyar 500 milyon lira, Deniz Factoring'in 920 milyon lira, İş Finansal Kiralamanın 5 milyar 150 milyon lira, Sümer Varlık Yönetimi'nin yaklaşık 1 milyar 440 milyon lira, Quick Finansman'ın ise 2 milyar 970 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçlarıyla devam edecek olursak, Borlease Otomotiv %52 oranlı 37 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, Borlease Otomotiv %52 oranlı 37 gün vadeli ihracını 100 milyon lira, değişken oranlı 455 gün vadeli ihracını 200 milyon lira, Altın Kılıç Gıda %54,5 oranlı 117 gün vadeli ihracını 150 milyon lira, Akça Kimyevi Maddeler %55 oranlı 120 gün vadeli ihracını 50 milyon lira, Alves Kablo %56 oranlı 146 gün vadeli ihracını 120 milyon lira, Pınar Süt Mamulleri %52 oranlı 168 gün vadeli ihracını 134 milyon lira, Coca-Cola İçecek değişken oranlı 364 gün vadeli ihracını 1 milyar lira, Karsan Otomotiv %53 oranlı 364 gün vadeli ihracını 500 milyon lira, Cortex ise değişken oranlı 385 gün vadeli ihracını yaklaşık 528 milyon lira olarak tamamladı. Bu ihraçlar sonucunda 26 Mayıs itibariyle yurt içinde tedavülde Borlease Otomotiv'in 1 milyar 450 milyon lira, Altın Kılıç Gıda'nın 545 milyon lira, Akça Kimyevi Maddelerin 100 milyon lira, Alves Kablo'nun 800 milyon lira, Pınar Süt Mamullerinin yaklaşık 1 milyar 290 milyon lira, Coca-Cola İçeceğin yaklaşık 7 milyar 185 milyon lira, Karsan Otomotiv'in yaklaşık 1 milyar 250 milyon lira, Cortex'in yaklaşık 4 milyar 560 milyon lira tutarında kıymeti bulunmaktadır. Gerçekleşen ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans kurumlarında vadelerin 2 ay ile 1 yıl aralığında değiştiğini gözlemliyoruz. Reel sektör tarafında ise borçlanma piyasasına ilgi 9 adet ihraçla devam etmiştir. 19 Mayıs haftası gerçekleşen ihraçları incelediğimizde borçlanma maliyetlerinde bir önceki haftaya göre genelde 200 baz puan seviyelerinde bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.